Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere bir öyküyü anlatacağım ama öykünün şarapla ilgisini en sona bıraktım. Biraz merak edin. Görsellerde de hep şarap göreceksiniz. Sonunda bunun sırrını açıklayacağım size. Bir felsefe profesörü sınıfta önünde bazı malzemelerle öğrencileriyle ders yapıyormuş. Önce önündeki boş bir kavanozu iki inç çapındaki taşlarla doldurmaya başlamış. Öğrencilere kavanozun dolu olup olmadığını sormuş. Onlar da dolu olduğunu kabul etmişler. Profesör bu sefer bir kutu çakıl taşı almış ve onları kavanoza boşaltmış. Kavanozu hafifçe sallayınca çakıl taşları büyük taşların arasındaki boşluklara dolmuşlar. Profesör yine öğrencilerine kavanozun dolu olup olmadığını sormuş. Onlar da onaylamışlar. Bu sefer bir kutu kum alıp kavanoza boşaltmış. Tabii kum geriye kalan bütün boşlukları doldurunca yine öğrencilere aynı soruyu tekrarlamış. Öğrencilerin hepsi hep bir ağızdan kavanozun dolu olduğunu söylemişler. Profesör bu sefer masanın altından bir şişe kırmızı şarap çıkarıp içindekileri kavanoza boşaltmış. Ve böylece kumların arasındaki, arasındaki boşlukları etkili bir şekilde doldurmuş. Öğrenciler gülmeye başlayınca, şimdi demiş, bu kavanozun sizin hayatınızı simgelediğinizi bilmenizi istiyorum. Taşlar hayatınızdaki önemli şeyler. Aileniz, eşiniz, sağlığınız, çocuklarınız. Her şeyi kaybetseniz ve elinizde sadece onlar kalsa bile hayatınızın dolu dolu olmasını sağlayacak şeyler bunlar. Çakıl taşlar ise işiniz, eviniz, arabanız gibi diğer önemli şeyler. Kum da geriye kalan her şey. Küçük şeyler yani. Eğer kavanozu önce kumla doldurursanız çakıl taşlarına ve büyük taşlara yer kalmaz. Aynı şey hayatınız için de geçerli. Bütün zaman ve enerjinizi küçük şeylere harcarsanız hayatınızda sizin için önemli olan şeylere hiç yer kalmayacaktır. Mutluluğunuz için çok önemli olan şeylere dikkat edin. Çocuklarınızla oynayın. Doktor kontrollerinizi düzenli yaptırın. Eşinizi ya da sevdiğinizi dansa götürün.
İşe gitmek, evi temizlemek, tamirat yapmak ve yemek vermek için hep zamanınız olacaktır. Önce büyük taşları, gerçekten önemli olanları halledin. Önceliklerinizi belirleyin. Geriye kalanlar sadece kumdur. Öğrencilerden biri elini kaldırıp şarabın neyi simgelediğini sormuş. Profesör gülümsemiş. Sorduğunuza çok sevindim. O sadece hayatınız ne kadar dolu görünürse görünsün, iyi bir şişe şaraba her zaman yer olacağını size göstermek içindi. Sevgiyle kalın.